Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Sıvı Ortamda Çözünme Olayı Test iki ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda A. Çözücü tanecikler arasındaki etkileşim türünü, B. Çözünen tanecikler arasındaki etkileşim türünü, C ise çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki etkileşim türünü bize gösteriyor. Şekilde de bunlar verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Üçgen su molekülü ise çözünme olayına hidratasyon denir. Ortamda su varsa çözünme olayı hidratasyondur arkadaşlar. Üçgen H iki O, yuvarlak C iki H beş O H ise çözeltideki etkin zayıf etkileşim türü hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojen atomunun fon elementlerinden birbirine bağ-, birine bağlı olması lazım. H iki O'da e, hidrojen oksijene bağlı, E, C iki H beş O H'da hidrojen oksijene bağlı, ifade doğrudur. A ve B kuvvetleri C kuvveti oluşurken e, zayıflar. E, çözücü tanecikleri birbirinden uzaklaşır, yani zayıflar. Çözünen tanecikleri birbirinden uzaklaşır, yani bağ zayıflar. Daha sonra çözücü ve çözünen tanecikler arasında yeni bağlar kurulur arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. İkinci sorumuzda yukarıdaki verilen sıvı karışımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üçü de çözeltidir. Benzer benzeri çözer. Polar polarda, polar apolarda, iyonik yapılı bileşikler polarda çözünür. Polar polar olduğu için çözelti. Polar polar olduğu için çözelti. Apolar apolar olduğu için çözelti. Üçü de çözeltidir. Birdeki çözünme kimyasaldır. Hidroflorik asit, amonyak gibi zayıf asitlerin su içerisindeki çözünme olayı kimyasaldır arkadaşlar. Flor eksi bir iyonu oluşurken hidronyum artı bir iyonu oluşur. İkinci öncülümüz de doğrudur. B şıkkı da doğrudur. Üçte tanecikler arası etkileşim türü her ikisi de apolar olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London kuvvetidir. Bir de hidrojen bağları vardır. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenin fon elementlerinden birisine bağlı olması gerekiyor. Hidrojen e, oksijene bağlı, hidrojen flora bağlı. Dolayısıyla ifade doğrudur. Bir de hidrojen bağları oluşur. ikideki türler arası etkin kuvvet London kuvvetleridir. ikiye baktık, her ikisine de polar dedik. Çözünme gerçekleşti. Polar moleküllerde ise arkadaşlar etkin olan kuvvetimiz dipol, dipol etkileşimleridir. E şıkkı yanlıştır. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki görselde verilen maddeler ve olay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Katı madde sıvı içerisine atıldığında çözelti oluşmuş. Katı maddemiz iyonik kristale benziyor arkadaşlar. Farklı tanecikler var içerisinde. İyonik kristal olduğu için onlar da şekile bakarak karar veriyorum ve iyonlar da mavi ve siyah toplarda birbirinden uzaklaşmışlar ve çözelti oluşturmuşlar. Katı tanecikleri sıvıya göre daha düzenlidir ve tanecikler arası boşluklar çok azdır ifadesi doğrudur.
Katı madde sıvı ile karıştırıldığında katı tanecikleri sıvı taneciklerin aralarındaki boşluklara dağılır. E, boşluklara dağıldı. Sıvı tanecikleri katıyı sardı, uzaklaştırdı birbirlerinden. Katı ve sıvıdan oluş, katı ve sıvıdan oluşturulan madde bir karışımdır. Evet, karışım birbiri içerisinde kimyasal değişime uğramadı. Karışımın hacmi kendisini oluşturan katı ve sıvının hacimleri toplamına eşittir arkadaşlar. Karışımların kütlesi karışımı oluşturan maddelerin kütlelerine eşittir. Fakat karışımların hacmi karışımı oluşturan maddelerin hacimleri toplamına eşit değildir. Ee, karışımın kütlesi kendisini oluşturan katı ve sıvının kütleleri toplamına eşittir. Çünkü sıvı moleküller arasındaki az olan boşluklara katıdaki tanecikler girecek. Onun için hacimde bir miktar azalma olur. Dördüncü sorumuzda e, yukarıdaki verilen maddeler arasında etkin olan etkileşimler hangi seçenekte doğru olarak verilmiş? İyonik yapılı bileşik, polar yapılı su, iyon dipol etkileşimi. Metal, metal, metalik bağ. İyonik yapılı, pardon, moleküler yapılı polar bir madde, apolar bir madde C C L dört. O zaman dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Polar, apolar. Beşinci sorumuzda polar olan bir X maddesiyle apolar olan bir Y maddesi. X şöyle yazayım, gözümün önünde dursun. Y yazayım, apolar. Bir bir içerisinde iyi çözünür ifadesi yanlıştır. Polar polarda, apolar apolarda, iyon polarda iyi çözünür. Tanecikler arasında polar olduğu için dipol vardır. Apolar olduğu için de indüklenmiş dipol vardır. Eğer çözünme gerçekleşirse tanecikler arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri görülür. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi görülür. Doğrudur. X H iki O Y sodyum klorür olabilir ifadesi yanlıştır. Sodyum klorür iyonik yapılı bir bileşiktir. Apolar değildir. Altıncı sorumuzda şekildeki yapbozda suyla hidrojen bağı yapan bazı maddeler bulunmaktadır. Fakat parçalardan biri hatalıdır. Buna göre yapbozun hangi parçası değiştirilmelidir? Su ile hidrojen bağı içersin diyor arkadaşlar. Evet, su ile hidrojen bağı içersin diyor. Şu molekül sanki şeker molekülüne benziyor. Su ile hidrojen bağı içerir. Şu molekülde gördüğünüz gibi hidrojen oksijene bağlı. Karınca asidi H C O H. Onun için hidrojen bağları var. Su ile hidrojen bağı içerir. Şu iki tanecik olmayacak yani şunu eledik, şunu da elemiş olduk. Şu sodyum klorür iyonik yapılı bir bileşik. Su ile hidrojen bağı içermez. Ee, şu C H üç O H, yani şekilden çıkartmaya çalışıyorum. Su ile hidrojen bağı içerir. Bu da olmadı. Şu molekül ise arkadaşlar N H üç, N H üç evet N H üç molekülü de su ile hidrojen bağı içerir. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda yukarıdaki madde çiftlerinin birbiri içerisinde çözünebilirliği aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Polar, polarda, apolar, apolarda, iyonik yapılı bileşik polarda. Polar, polar çözünme gerçekleşir. İyonik yapılı bileşik polar çözünme gerçekleşir. Apolar, apolar çözünme gerçekleşir. Evet, çözünür, çözünür, çözünür. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda e, polarlık elektron dağılımının eşit olmadığı moleküllerde oluşan bir özellik. Bu moleküllerde kısmi pozitif ve negatif kutuplar oluşur. E, hidrojen bağı H iki O molekülü örnek olarak verilmiş. H iki O molekülünde şu şekilde arkadaşlar. Oksijen daha kuvvetli çektiği için elektronları kısmen eksi, burası da kısmen artı oluyor. E, tuz e, molekülü ise düzenli bir kristal yapıya sahip. Sodyum ve klor iyonlarından oluşuyor. Yani sodyum artı bir ve klor eksi bir iyonlarından oluşuyor. E, tuz sodyum klorür tuzun suda çözülmesi sırasında ise e, artı uçlar oksijenle bağ yaparken, yani suyun oksijen kısmı artı uçları sararken hidrojen kısmı ise klorlarla yeni bağlar, iyon dipol bağlarını oluşturuyor. Yukarıdaki görselde tuz ve su ve tuzlu suyun yapısı gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su molekülleri arasında etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır. Çünkü hidrojen fon elementlerinden oksijene bağlanmıştır. Tuz kristal örgü yapılı bir bileşiktir. Düzgün geometrik şekli var. Tuz ve suyun e, karıştırılması oluşan madde homojen yapıya sahiptir. Çünkü iyonik yapılı bileşikler şurada şekilden de fark ediliyor. İyonik yapılı bileşikler su içerisinde iyonlarına ayrışır ve bu oluşan karışım homojen karışımdır. Su ve sodyum artı bir tanecikleriyle H iki O ve klor eksi bir tanecikler arasında iyon dipol etkileşimleri kurulur. Bu ifade de doğrudur. Aynı koşullarda iyon dipol etkileşimleri dipol dipol etkileşimlerinden büyüktür çekim kuvvetleri ifadesi de doğrudur. Tuz ve suyun karıştırılmasıyla oluşan madde homojen saf maddedir. Şu ifade yanlışmış arkadaşlar. Saf madde değil, tuzlu su bir karışımdır. Dokuzuncu sorumuzda e, buna göre X, Y, Z maddeleri ve karışımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X, Y karışımı süzme yöntemiyle ayrıştırılabiliyor. O zaman X ve Y'den bir tanesi katı, bir tanesi sıvı. X, Z karışımı ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlarına uygulanıyor. O zaman bu sıvı arkadaşlar, Z'miz de sıvı olması lazım ve bu ikisi de birbiri içerisinde çözülmesi gerekiyor. Şunlar birbiri içerisinde çözülmesi gerekiyor. Y ise bir katı madde olması gerekiyor ve bu katı madde de sıvı içerisinde çözünmemeli. Yani şunlar mesela sıvılarımız polar, polar yapıya sahipse katımızı apolar yapıya sahip olması gerekiyor.
Hangisi yanlış? Veya tam tersi, eğer bu ikisi apolar yapıya sahip ise e, o zaman katımız polar yapıya sahip olması gerekiyor. X ve Z sıvı, Y katıdır. Doğru. X polar ise Z apolardır. X polar ise Z de polar olmak zorunda. Yanlıştır. X su ise yani polarsa Z alkol ise evet. Karışımın oluşmasında dipol dipol etkileşimleri ve hidrojen bağları gözlenir. Doğru. Y'nin tanecikler arasında etkileşim kuvveti Y'nin tanecikler arasında X ve Y arasındaki etkileşimden çok büyüktür. Y'nin tanecikler arasındaki etkileşim kuvveti katı olduğu için daha sağlam. X ve Y karışımı süspansiyon, X ve Y katı sıvı süspansiyon. X ve Z karışımı çözeltidir. Evet, homojen karışım. Şu ayrımsal damıtma ifadesinden dolayı doğrudur. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.